Şimdi bu sıralama sorusunda arkadaşlar ben sizlere çok önemli bir şey anlatacağım. İşinizi kolaylaştıracak, soruları daha hızlı çözmenizi sağlayacak bir şey anlatacağım. Okey. Siz bu anlatacağım şeyi pratikleştirirseniz arkadaşlar bu tür sorulara çok kolay bir şekilde çözüme ulaşırsınız. Hadi başlayalım. Şimdi ben bu soruya gelip bakıyorum. Bakınız arkadaşlar bir bölü dokuz demiş. on bölü doksan dokuz demiş. yüz bölü dokuz yüz doksan dokuz demiş. Ya diyorum acaba pay ile payda arasında bir bağlantı var mı? Burada yok mu? Ya bakıyorum bununla x ile x, x'in payla paydara, paydası arasında sekiz fark var. Y'nin seksen dokuz, yüzün, z'nin sekiz yüz doksan dokuz. Hiçbir bağlantı kuramadım. Ha diyorum bağlantı kuramadım. O zaman benim payda mı eşitlemem lazım diyorum. Hayır arkadaşlar. Payda eşitlemeyeceğim burada. Burada ne yapacağım arkadaşlar? Bir yöntem anlatacağım sizlere. Bakınız ikişerli kıyaslamalar halinde soruya ulaşmaya çalışacağım. Gelip anlatalım o zaman. Hadi başlayalım. Diyorum ki x ile y'yi kıyaslayayım. Bakınız x ile y'yi bir bölü dokuz ile bir bölü dokuz ile on bölü doksan dokuzu kıyaslayayım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunu yapacağım. Kırmızı kalem alalım. Bakınız bu doksan dokuz ile biri çarpacağım. X olarak yazacağım. Bu dokuz ile onu çarpacağım. Y olarak yazacağım. Yani doksan dokuz eşittir x diyeceğim. Tamam mı? doksan eşittir y diyeceğim artık. Tamam mı? Şimdi buraya gelip baktığım zaman bakınız arkadaşlar. X mi büyük, Y mi büyük? X daha büyük değil mi? O zaman ben diyorum ki X büyüktür Y'dir. Şimdi bunu bulduktan sonra şıkları eliyorum, tamam mı? X büyüktür Y olmayanları eleyelim. Bakınız Y büyüktür X demiş. Y büyüktür X demiş. İki tane şıkkı eledim. Şimdi Y ile Z arasında bu sefer bağlantı kurmaya çalışıyorum. Bakınız Y ile Z. Tamam mı? Gelip bağlantıyı kuruyorum. Diyorum ki on bölü doksan dokuz on bölü doksan dokuz ile yüz bölü dokuz yüz doksan dokuz. yüz bölü dokuz yüz doksan dokuz. Hemen ne yapıyorum? Aynı şeyi burada da yapıyorum. Şurayla şurayı çarpıyorum. Y olarak yazıyorum. Şurayla şurayı çarpıyorum. Z olarak yazıyorum. O zaman Y ne olacaktır arkadaşlar? dokuz yüz doksan dokuz bir de yanına sıfıra gelecek. Bu kime eşittir? Y'ye eşittir arkadaşlar. Peki Z ne olacaktır? Bak, Z ne olacaktır? Bakınız dokuz yüz doksan dokuz bir de yanına iki sıfır gelecek. Bu da eşittir Z'dir. Şimdi gelip bakıyorum. Diyorum ki Y mi büyük, Z mi büyük? dokuz bin dokuz yüz doksan mı büyük? dokuz bin dokuz yüz mü büyük? Tabii ki de Y daha büyüktür değil mi? O zaman diyorum ki Y büyüktür Z'dir diyorum arkadaşlar. Hemen şıkları eleyeceğim tekrar. Y büyüktür Z olmayanları eleyelim. Bakınız Z büyüktür Y demiş. Eliyorum. Z büyüktür Y demiş. Eliyorum. Y büyüktür Z. A şıkkı benim o zaman ne olacaktır? Cevabım olacaktır arkadaşlar. İşte bu tür sorulara bu şekilde bir yöntem izleyerek daha kolay çözüme ulaşabiliriz arkadaşlar. Aksi takdirde ikinci bir çözüm yolu geliştirecek olursak, pardon, İkinci bir çözüm yolu geliştirecek olursak, daha doğrusu şimdiye kadar çözdüğünüz şekilde ben bunu ikinci yol olarak alıyorum. Ne yapıyordunuz siz? İşte bir bölü dokuz, on bölü doksan dokuzu, yüz bölü dokuz yüz doksan dokuzu yazıp paydalarını eşitliyordunuz, öyle değil mi? Bu sizi yorar arkadaşlar ve çözüme ulaşmanızı zorlaştırır. Bu size anlattığım yöntemi uygularsanız bu şekildeki kesirli soru kıyaslamalarını çok hızlı bir şekilde, özellikle şıkları eleme, e, elemeye çalışmaya, elemeye imkan verdiği için bu yöntem daha hızlı sonuca ulaşacağınızdan eminim. Sağlıkla kalın. Bununla ilgili birkaç tane soru daha paylaşacağım arkadaşlar.